Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Euro Truck Simulator ikinin üçüncü videosundayım. İlk iki videoda bir görüntü problemi olmuştu. Şimdi düzelteceğim onu diye düşünüyorum. Ee, burada kalmıştık en son. Devam edeceğim. Motor arızası. Tabii ikinci bölümde izlemişseniz bilirsiniz benim arabaya ne yaptığımı. Yani bunu da bitirdik burada. Onu da bitirebildik. Evet. Şimdi e-postamıza bakalım. Bu sür. Yok. Sür. Ee, şey. Bu arada dördüncü videoyu da çekeceğim. Tek sefer iş yapalım. Ee, hazır giyim yirmi dört ton seçeceğim. Evet evet. Parası da iyi onun. Benim nereden nereymiş? Evet güzel. Kısa ev. Güzel. Bu iyidir. Evet. Hmm. Arabamıza şekil. Çarp çarp çarptı. Heh, tamam kurtardım. Kurtardım. Sağımıza solumuza bakalım. Evet. Aha da çarptık işte. İşte ben ben iyi kullanıyorum abi. Benden iyi kullanan yok diyorum, anlamıyorsunuz. Benden iyi kullanan yok. Bu kadar. Neyse. Kazalarımdan bol bir şey yok zaten. Devam edelim. Şöyle arkaya bakmaya bayılıyorum. Benzinimiz de var. Uykumuz da yok. Oh kebap. Dırırıtıt. Kaldırımdan da insan gibi yürüyorum. Evet. Çok azıcık kasıyor video yüzünden. Kırmızı ışık. Nerede durdum ya? Çok erken durdum. Sola sinyal verdik mi? Şimdi heh, bu işi iki saat bekleyeceğiz. Al işte. Şu kabin ayarlarını yapayım ya diye düşündüm. Şuraları düzenleyeceğim bari. Aa, sarı ışık olmuş bu arada. Sarı ışık olmuş. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi o arabalar geçerken bize yeşil yanması normal değil. Saçma. Neyse. Oyunun kamilliklerinden işte.
Şu ayarı nerede yaptım mı? Tamam. Böyle iyi. İyi böyle. Arkamda da birikmişler. Şöyle döneyim. Heh, oldu şimdi. Dırırıt. Selektör. Selektör C harfiymiş. Bu sesi yükselteceğim biraz ya. Siz duyamazsınız şimdi. Bunu yükselteceğim. Aa, ya ben nasıl kullanıyorum ya? Nasıl kullanıyorum? Action yapayım size bakın. Action. Lan lan. Hakikaten action oluyor da. Yok böyle saçmalık ya. Umarım yolda takla falan atmam. Takla atmazsam mesut olacağım. Arkamdan da bir radyo açayım ya, böyle olmayacak. Ee, şu güzel, aynen. Dubstep. Sesi açalım. Yok, tam böyle iyi. Ee, açtı. Kapatalım. Şu bir açılırsa kapatacağım. Hah, açıldı, kapattım. Dın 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 dın. Bak bunu şey, şey biraz ses kısacağım. Ne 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 ne. Hmm. Şu şöyle yapayım ben. Sağıma soluma bakayım. Ay! Sağıma soluma bakayım derken bir tane daha kaza yaptık. Arabaya ne oldu? Ha, kaldı. Ne yaptım ben ya? Çok iyi kullanıyorum ama neden böyle oluyor anlamadım. Yani belli oluyor zaten iyi kullandım da işte. İşte ne olacak? Bu arada dördüncü videoda yanımda Mete de olacak. Söyleyeyim. Mete'nin de videosu, Mete'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Onun da videolarına bakın bir ara. Şöyle.
Aynalarımıza bakalım. Çok bu düz yol ya. Hani Konya'dan düz bir yer yoktu. Bu ne? Bu ne şimdi ya? Çok sıkıcı. Başka bir radyo açayım var ya. Sıkıldım. Rock F M en iyisi Rock F M. Sanki bu kötüymüş gibi geliyor ama. E-posta, e-posta, hep e-posta. Ne e-postaymış anasını ya. Bir tane daha mı? Öyle gideyim. Yol nasıl olsa boş. Ortadan git gitsin. Yol zaten sıkıcı ya. Lan! Kamera şey açısına bakarken arabayı vurdum. Gene vuracağım bak. Ay, neyse. Oo, çok güzel geçişti. Dıştan geçiş. Müthiş geçişler yapıyorum. Uhu, uhu. Şöyle bir takla atayım dedim. Action olsun. Umarım almıştır action. Sıkıcı yolda eğlenceli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama hiçbir şey olmuyor. Dön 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 dön. Arada böyle şarkı söylersem kızmayın. Tutamıyorum kendimi. Gerçi benim şu an dinlediğim şarkıyla söylediğim şarkının ne alakası varsa. Şöyle sollayalım arabaları. Oo, aradan. Son anda çarptık mı? Çarpmadık. Şöyle. Ne kadar yolumuz var? Benzinlik var mı yolda? Var bir tane. Daha varmış. Yarıda bitiririm galiba. Neyse gidelim. Bir ara bitiririz. Şuradaki beyaz şey nasıl bir beyaz şey? Büyük galiba. Hayır, gene çarptım. Nasıl kullanıyorum? Nasıl kullanıyorum? Dümdüz yol ya. Anlamadım ki.
İşte. Arkadaşlar, üçüncü bölüm için bu kadar yeterli. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Goodbye.